Of canım arkadaşım, ayakkabıların da çıkmış. Ne oldu sana? Neyin var? Niye bu kadar rahatsız görünüyorsun? Aa, bilmiyorum. Sürekli karnım ağrıyor. Of, karnım çok ağrıyor. Özlemciğim bana yardım et lütfen. Karnın mı ağrıyor? Şöyle otur bakalım arkadaşım. Tamam. Ne yapsam ne yapsam? Ayakkabılarını çıkartmışsın. Karnın bu yüzden ağrıyor olabilir. Yoksa taşlara çıplak ayakla mı bastın?
Of, bu ses ne? Kar da amma buzulmuş ya. Of. Özlem abla sesiniz ta oraya geliyor. Ben karla oynuyorum. Senin sesin dışarı geliyor.
Rüya, arkadaşım Ecrin hasta olmuş, görmüyor musun? Karnı ağrıyor. Ben de şimdi ayakkabılarını gördüm. Acaba ayakları çıplak diye mi ağrıyor? Ama sen de ne yapmışsın? Çok sıcak hava. Ayaklarını sen de çok kalın giydirmişsin. Bu işte bir terslik olmalı.
Ne sıcağı Özlem abla. Bir camdan bak, kar yağmış kar.
Hayır, sen karı rüyanda gördün galiba. Of yeter, bırakın tartışmayı. Karnım ağrıyor diyorum size. Niçin anlamıyorsunuz? Birileri bana yardım etsin lütfen. Ecrin. Tamam tamam, özür dilerim. Şimdi sana yardımcı olacağım. Önce ateşini ölçmeliyim. Bu böyle olmayacak. Bir sağlık çantasına ihtiyacım var. Geldim arkadaşım. Ah. Hey! Bunlar da ne böyle? Doktor çantamın içinde bunların ne işi var? Of! Gene birileri eşyalarımı karıştırmış.
Özlem abla. Özlem abla belki ayakkabısı olmadığı için ayakları üşüyordur ve üşütmüştür.
Heh, şimdi birazcık bekle olur mu? Sanırım bir de şekerli su yaparsak karnının ağrısına iyi gelebilir.
Birazcık da örtü örtelim üstüne.
Ay, şekerli su yapar mısın?
Yaparım. Sen de o sırada bu yeleği giydir, sımsıcacık olsun. Ayaklarını örtelim. Ihlamur servisi geliyor. Benim de canım çekti valla. Al Özlem abla.
Ballı ıhlamur. Bunu içtiğinde karnının ağrısı tamamıyla geçecek. Ayakları da üşümediğine göre sanırım birazdan iyi olacak. Al bakalım Ecrin. Ay çok iyi geldi. Biliyor musunuz? Sanırım karnımın ağrısı geçti. Ama biraz uyusam sanki çok iyi olacak.
Rüya'nın yaptığı ballı ıhlamur çayı gerçekten de iyi geldi. Ve Ecrin uykuya daldı. Rüya, sanırım senin çayında bir şifa buldu. En iyisi biz de buradan gidelim. Sakin sakin uyusun.
Özlem abla patronum bana ceza yazacak. Hızlıca ben işe gitmeliyim. Bugün işim vardı.
Görüşürüz Rüya. Bu güzel ve şifalı çayın için çok teşekkür ederim. Ben de bari Ecrin uyanana kadar ev işlerini halledeyim.